Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kristal Kola incelemesi yapacağız. Bunu yaparken öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Biliyorsunuz artık ikiye ayırdık videoları. Önce bir temel analiz, ardından da teknik analiz videosu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar temel analize başlayalım. Başlamadan önce de hızlıca bir yasal uyarımızı gösterelim şu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir arkadaşlar. Şirketin faaliyet konusu kola ve meşrubat sanayinde kullanılan pet şişe imalatı, bunlara içme suyu ve diğer sıvı gaz veya katı maddeler doldurulması ile su, meşrubat, kolalı içecekler, gazlı ve gazsız meşrubatlar, meyve suları imalatı, ithali, ihracı, sanayi, toptan ve perakende olarak pazarlanmasıdır. Sanayi üretim şirketi arkadaşlar. Kutulama, paketleme demeyelim de gazlı içeceklerin doldurulması, kutulanması diyebiliriz. Sanayi üretim şirketi bir haftalık getirisine baktığımızda hisse senedi %1,79 değer kazanmış. Bir aylık getirisi eksi %18,57 olarak gerçekleşmiş. Yılbaşından itibaren getirisi %12,76 olmuş eksi. Yani 1 Ocak 2021'den günümüze kadar hisse senedi %12,76 değer kaybetmiş arkadaşlar. 12 aylık getirisine baktığımızda ise bu da yani şu demek 7 Mart 2021'den günümüze kadar olan süreçte hisse senedi %93,22 değer kazanmış. BIST 100'e göre sadece yıllıkta daha iyi bir performans göstermiş. Gerisinde daha kötü bir performans göstermiş. Finansal verilerine bakacak olursak 2019 4. çeyreği ile 2020 4. çeyrekleri, yani konsolide toplu olmayanları karşılaştırıyoruz şu an arkadaşlar. Satışların %28,5 arttığını görüyoruz. Net satışlar net kar %176,6 artmış. Yani bu rekor bir artış arkadaşlar. 1,5 katından fazla bir artış kaydedilmiş. FAVÖK olumsuz. Yani 2 milyondan eksi 700 bine düştüğünü görüyoruz. Bu negatif. Bunun dışında öz kaynaklar 2019'dan 2020 yılına, yani ikisini karşılaştırdığımızda %14,3 arttığını görüyoruz. Şirket temettü vermiyor. Hisse başı kar 2019'da yani 1 kuruş bile değilmiş arkadaşlar. 2020'de bu 5 kuruşa kadar çıkmış. Bunu da söyledik. Şimdi hızlıca şunlara bir göz atalım. Burada şirket kartına vesaire bakıyorduk biliyorsunuz. Gene aynılarını yapacağız. Şirket kartını açtık. Şirketin merkezi Büyükçekmece İstanbul. Şurada hangi alanda faaliyet gösterdiği yazıyor. Bunun dışında söyleyeceğimiz ortaklık yapısı ve iştirakler. Mahmut Erdoğan %5,59'una sahip. Kristal Gıda Dağıtım Pazarlama ve Ticaret AŞ %3,01'ine sahip. Önder Nuranel %1,43'üne sahip. Geri kalan %89.97'si de, yani %89.97'si de borsada işlem görmekte. Bir iştiraki bulunuyor. O da Sıla Meşrubat Üretim Pazarlama AŞ. Döviz pozisyonuna baktığımızda 2020 yıl sonu itibariyle varlıklar 4.476.740 liraymış. Yükümlülük olmadığı için bu net döviz pozisyonu arkadaşlar. Tabi TL'ye çevrilmiş hali. Şirketin piyasa değerine baktığımızda 328 milyon 320 bin civarındaymış. Civar değil, o tutardaymış arkadaşlar. 12 aylık net satışlar 192 milyon 510 bin 425 liraymış. Bu da ne kadar yapar? 3'te 2'si olmasa bile %60'ları seviyesinde. Yani net satışlar piyasa değerinin %60'ları seviyesinde gerçekleşmiş. 12 aylık net karda 5 milyon 134 bin 212 lira ile yaklaşık %2, %3 seviyesinde gerçekleşmiş net satışların. Oranlarına bakalım. FK, PD, DD'leri birazdan inceleyeceğiz zaten. O yüzden şuna kısaca bir bakalım. Cari oranının yüksek olması önem arz eder. Nitekim 2023. çeyrekten 4. çeyreğe geçerken artmış. 2.80'den 3.44'e çıktığını görüyoruz. Kısa vadeli borç vadesi bir yıldan kısa olan borçlar, uzun vadeli borçlarda vadesi bir yıldan uzun olan borçlar arkadaşlar. Kısa vadeli borçlarla uzun vadeli borçların toplamı bize toplam borçları verecektir. Kısa vadeli borçlar bölü toplam borçlar bunun küçük olması istenir. Yani borç varsa ille yapılacaksa uzun olması tercih edilir. 3 ve 4. çeyrek karşılaştırması yaptığımızda 0.84'ten 0.80'e düştüğünü görüyoruz. Yani bu şu demek, %80'i kısa vadeli borç, %20'si de uzun vadeli borçmuş. Düşmesi olumlu ama daha düşebilecek, gidecek yeri var. Toplam borçlar bölü toplam aktiflerin de küçük olması istenir. 0.32'den 0.23'e düştüğünü görüyoruz. Olumlu. Nakit benzeri bölü ortalama genel giderlerin de gene yüksek olması istenir ama çok fazla da yükselmesi istenmez. Çünkü bu nakit varlıkların, likit varlıkların atıl kaldığı, verimsiz kullanıldığı anlamına gelebilir. 0.42'den 0.72'ye çıktığını görüyoruz. Bunları söyledikten sonra şimdi hızlıca bir detay bilgiler diyelim. Az önce de söylemiştik. Piyasa değeri 328 milyon 320 bin. Öz sermaye yani defter değeri de 139 milyon 282 bin 919 liraymış. İkisi arasındaki farkı daha doğrusu net karlarıyla kaç yılda amorti eder buna bakıyoruz. 328 milyondan 139 milyonu çıkardığımızda 195 milyon gibi bir değer, hatta evet 190 milyon gibi bir değer elde ederiz. Bunu da 5 milyona böldüğümüzde 38 yıl gibi uzun bir süre çıkar. Bu o açıdan 10 yıldan çok fazla olumsuz arkadaşlar.
FK'sı vesaire birazdan inceleyeceğiz. Ana pazarda işlem görüyor. Gıda, içecek ve tütün sektöründe yer alıyor. Bunları söyledikten sonra şimdi ilişkili haberlere bakalım. Burada birkaç önemli başlık vardı. Son dönem verileriyle alakalı bir şarj bittiği için onu takmak durumunda kaldım. Arkadaşlar son bedelli bir sermaye arttırımı vardı. Onu bir açalım. Şu bilgi, birkaç tane bununla alakalı haber var. Normalde kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 96 milyonmuş. 192 milyona, yani 96 milyonluk %100 bir bedelli sermaye artışı düşünülüyor. Bununla alakalı başvuru yapılmış. Ne zamandı? 23 Şubat'ta galiba yönetim kurulu karar almış. Bu SPK'ya sunulmuş. Bu önemli. Bunun dışında bakacağımız neler vardı? Şu teşvik belgesi olayı var. Teşvik belgesi almış. Bu vergiden muafiyet ve çeşitli kolaylıklar demek arkadaşlar. Şurada yer alıyor zaten. Buna da hızlıca bir bakabiliriz aslında. Neredeydi? Gazlı içecek. Kristal Kola. Yatırımın yeri Sakarya'ymış. Yerli imalat demiş. Burada destek unsurları: sigorta primi işveren hissesi 3 yıl, vergi indirimi %55 önemli. YKO dediğini bilmiyorum, %20, KDV istisnası, gümrük vergisi muafiyeti uygulanacakmış arkadaşlar. Gazlı içecek dolumu, litre yıl, hem bu kapasitesi vesaire. Bu önemliydi. Bunu söylemekte fayda var. Bir haber daha vardı. O da sanırsam şuydu. Bu haber şey arkadaşlar. Yani bu bedelli sermaye arttırımından gelecek paranın nerede kullanılacağına dair bilgi. Bunu ben açtım. Şuradan hızlıca bir bakabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi gelecek paranın tamamı yatırıma kullanılacak arkadaşlar. Yani 96 milyon %100'ü buymuş. Alınacak şeyler şurada. Alüminyum teneke dolum hattı. Bilmem malzeme alımı, ekipman, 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 konstrüksiyon, ekipman, pano, ekipman, jeneratör. Yani hepsi arkadaşlar yatırıma gidecek. Bu anlamda pozitif. Tekrar geri dönecek olursak burayı kapatalım artık. Şuradan bilanço diyelim. Bilanço son dönem verileri açıklandı biliyorsunuz. O yüzden 2019'da 2020 yılı karşılaştırması yapacağız. Dönem varlıkların 121 milyondan 111 milyona düştüğünü görüyoruz. 10 milyonluk bir düşüş var. Buna sebep kaleminde şu olduğunu görebiliyoruz. Ticari alacaklar 66 milyondan 56 milyona düşmüş. Duran varlıklara geldiğimizde 47 milyondan 68 milyona çıktığını görüyoruz. Burada da yaklaşık 20-22 milyonluk bir artış var. Bu kalemin de maddi duran varlıklarda gerçekleştiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada 28 milyondan 41 milyona çıkmış. Diğerleri çok kayda değer bir şeyler yok. Peşin ödenmiş giderler 5 milyondan 13 milyona çıkmış. Bu şekilde.
Dönem varlıklarla duran varlıkların toplamı bize toplam varlıkları verir. 168 milyondan 180 milyona çıktığını görüyoruz. Bu da 12 milyonluk bir artış. Yani yüzde ne kadar 10 bile değil. %6-7 civarı bir artış. Kısa vadeli yükümlülüklerin düştüğünü görüyoruz. Bu çok önemli. Az önce zaten o oranın düştüğünü söylemiştik. Yani %80'e düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Burada da 35 milyondan 32 milyona düştüğünü görebiliyoruz. Yaklaşık %11 düşüş demek. Uzun vadeli borçlarında 11 milyondan hatta 11 milyon 200 binden 8 milyona düştüğünü görebiliyoruz. Bu da %30-35'lik bir düşüş demek. Daha sert bir düşüş ama miktar olarak uzun vadeli yükümlülükler az olduğu için çok fazla etkilememiş. Öz kaynaklara geldiğimizde 122 milyondan 139 milyona, yani 17 milyonluk bir artış var. Bu da ne demek? Yaklaşık %15'lik bir artış demek. Esas faaliyet karı zararına bakalım. Burası 4 milyon 700 binden 7 milyon 300 bine çıkmış. Yani ne demek? 2 milyon 300, 2 milyon 600 bin liralık yaklaşık bir artış. Ve %50'den fazla bir artış demek. Dönem karı, dönem zararı dediğimiz olayda biliyorsunuz net kar, net zarar. 689 binden 5 milyon 145 bine çıktığını görüyoruz. Bu çok ciddi bir artış arkadaşlar. Yani hatta önceki yıllarda 2018'li yıllarda eksi yazdığını görüyoruz. Tabii daha önceki yıllarda gene artıdaymış şirket. Ama şimdi şu grafik çok iyi. 689 bin 2019 sonu iken şu an 5 milyon 145 bine çıkmış. Yani ne kadar? 4,5 milyonluk bir artış ki bu 4,5 milyonla 7-8 kat ya da 6-7 katlık bir artış demek. Gayet iyi arkadaşlar. Bütün bunları söyledikten sonra şimdi hızlıca şu oranlarımıza bakıp bitirelim incelememizi. Hisse senedinin döviz bazlı fiyatına baktığımızda 27 sentten 46 sente düştüğünü görüyoruz. Bu yarı yarıya bir düşüş demek. 27'den 46'ya. Pardon, yanlış söyledim. 27 sentten 46 sente çıkış, yükseliş. Yani yaklaşık %80, %90'lık bir artış. Yatırımcı açısından negatif. FK'ya baktığımızda çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Fiyat kazanç oranı 10 ve altındaysa hisse senedi ucuzdur denir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin FK'sı 31,95 iken Kristal'in 63,95 ile neredeyse iki katı seviyesinde. Bu sebeple negatif. Piyasa değeri bölü defter değerinin 1 ve civarında olması pozitif kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin PDDD'si 4,46 iken Kristal'in 2,36 ile yarısı seviyesinde oluşmuş neredeyse. Bu sebeple pozitif. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar 10 ve altında olması olumlu kabul edilir. Tabi sektörle de karşılaştırılır. Her zaman belirttiğimiz gibi dönemsellik arz eden iki oran bunlar. Yani bulunduğumuz dönem itibariyle 14-15'lere kadar belki makul karşılanabilir.
Sanayinin FD FAVÖK'ü 19,83 iken Kristal'in 49,63 ile iki katından dahi fazla. Bu sebeple negatif. Aynı oranı hesaplarken diğer operasyonel gelir ve giderleri dahil edip hesapladığımızda bu oranı elde ederiz ki bunun 49'dan 32,97'ye düştüğünü görüyoruz. Ama aynı değer sanayi için 17'ymiş. Yani bunun neredeyse iki katı, bu sebeple negatif. Karlılığa baktığımızda %5 ve üzeri karlılık pozitif kabul edilir. Sektör ortalamasıyla da karşılaştırılır. Sanayinin karlılığı %6,43 iken Kristal'in %2,90 ile yarısı seviyesinde bile değil. Yani %40'ları seviyesinde gerçekleşmiş. Borçluluğa geldiğimizde borçluluk çok düşük. Normalde %85 ve altı borçluluk pozitif kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin borçluluğu %61,83 iken Kristal'in %22,54 ile neredeyse 3'te 1'i seviyesinde gerçekleşmiş. Pozitif, herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar şirketin son dönem verileri gitgide düzeliyor. Yani gördüğünüz gibi şurada karlılık eksilerden zarar iken artıya geçmiş vesaire. Net karda da gene aynı durum var. Yani 500 bin liralardan bilmem kaç milyona çıkmış. 4-5 milyona sanırsam. 2019'da 2020'yi karşılaştırdığımız bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani düzelme söz konusu ama bu düzelme fiyattaki artışa da yansıdığı için, yani işte şurada gördük döviz bazlı fiyatı dahi iki katına çıkmış neredeyse. Bu sebeple bu oranların şiştiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yani kırmızılar ağırlıklı. Temel veriler bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.